Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in üç Aralık iki bin yirmi dörtte sona erecek olan indirimli ürünler kataloğunda neler var? Birlikte inceleyelim. Dost marka üç kilogramlık tam yağlı yoğurt doksan yedi elli. beş yüz gramlık dilimli somon seksen beş lira. İçim marka dört yüz gramlık labne yetmiş dokuz elli. Aknaz marka beş yüz gramlık tam yağlı tost peyniri yüz dokuz lira. Dost marka bir litrelik yarım yağlı süt yirmi üç elli. Dost marka iki yüz milimlik süt çeşitleri kakaolu, çilekli, muzlu seçenekleriyle sekiz elli. mister No yüz seksen gramlık çıtır tavuk burger yirmi yedi elli. Çerezza mısır çerezi otuz üç elli. Tommis yüz seksen gramlık çıtır tavuk burger yirmi yedi elli. iki yüz elli milimlik Red Bull enerji içeceği otuz yedi elli. Kuru kahveci Mehmet Efendi yüz gramlık Türk kahvesi kırk yedi elli. bir litrelik Asperox Sarı Güç Ultra Yağ Çözücü Sprey altmış dokuz yetmiş beş. Molpet'ten hijyenik pet çeşitleri otuz yetmiş beş. Dost marka iki yüz milimlik yağlı süt yedi yetmiş beş.